Zambaklar en ıssız yerlerde açar ve vardır en vahşi çiçekte gurur. Bir mumun ardında bekleyen rüzgar, ışıksız ruhumu sallar da durur. Zambaklar en ıssız yerlerde açar. Yağmurlardan sonra büyürmüş başak. Meyveler sabırla olgunlaşırmış. Bir gün gözlerimin ta içine bak, anlarsın ölüler niçin yaşarmış. Yağmurlardan sonra büyürmüş başak. Seninle bir yağmur başlıyor, iplik iplik. Bir güzellik doğuyor yüreğime şiirden. Martılar konuyor omuzlarıma. Gözlerin İstanbul oluyor birden. Gözlerin İstanbul oluyor birden. Ben, ben bir şarkı, ben bir türküyüm. Ben Meryem'in yanağındaki tüyüm. Beni bir dervişin nefesi uçurur. İçimde Allah'ın korkusu durur. Cici ayaklarım iplikle bağlı. Ben, ben onun sılası, kendimin gurbetiyim. Sineklerin kanadını ısıtan bir güneş toprağı yarıp çıkacak. Kadınlar sansa da yaşadığını, şarkısız kaldıkça yaşamayacak. Kadınları şarkılar, akrepler aydınlatır. Akşamlardan, gecelerden senden uzağım. Şiirlerim rüzgardır, uzak dağlarda esen. Durgun sular gibiyim, azalacağım.
Bir gün birden bire çıkıp gelmezsen, bir gün birden bire çıkıp gelmezsen. Ve yalnızlık, sigara külü kadar yalnızlık.
Ve yalnızlık.
Ve toprağın rüyaya yılan gibi girişi.
Girişi.
Sana da Mona Roza taş bebeği bıraktık. Ellerinde kılçıklı balıkların bir dişi. Senin hatıran kadar büyük yeri karanlık. Senin hatıran kadar Allah ve şeytan işi. Ve yalnızlık, sigara külü kadar yalnızlık.
Ve yalnızlık.
Ne güzel seni bulmak bütün yüzlerde. Sonra seni kaybetmek hemen her yerde. Ne güzel bineceğim vapur kaçırmak. Yapayalnız kalmak iskelelerde. Yapayalnız kalmak iskelelerde. Peygamber çiçeğinin aydınlığında ara, sana doğru uzanan çaresiz ellerimi.
Sana doğru uzanan çaresiz ellerimi. Sırrımı
Sırrımı söylüyorum vefakar balıklara. Onlar tutacak bu dünyada yerimi.
tutacak bu dünyada yerimi.
Koy verip kirli pullu saçlarını rüzgara. Bir çocuğun ardına düşen deccallerini peygamber çiçeğinin aydınlığında ara. Zaman ne de çabuk geçiyor Mona Roza. Saat on iki de şimdi söndü lambalar. Uyu da turnalar gelsin rüyana. Bakma göğe öyle tuhaf tuhaf bu kadar.